Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gizli yer bulacağız burada. Ben bulmuştum. Size göstereceğim. Arkadaşlar bu arada ben em, şimdi göstereyim. Benim karakterim bu. Oturalım şuraya şimdi. Arkadaşlar şimdi şöyle kaydırıyorum. Burada fotoğrafların içinde hiçbir şey yok sanıyorsunuz değil mi? Ama bunlar çıkartılabiliyor.
Bunun içinde yok.
Bakın bu resmin içinde yok. Feyza sen sus ablacığım. Bu resmin içinde yok.
Bu resmin içinde. Bu resmin içinde yok.
Bu resmin içinde var.
Bunda var.
Arkadaşlar bunu ben koymadım. Böyle resimlerin em, içine bakmak istemiştim. Baktım. Ondan sonra bir açtım ki bunu. Arkadaşlar içinde ne var? Elmas gibi bir şey var. Bu elmas herhalde. Neyse.
Elmas.
Evet arkadaşlar işte bunu.
Eline alıyor bu.
Evet, eline alabiliyor. Arkadaşlar bunu kesinlikle denemeniz gerek. Çok em, koy oraya.
Şu elması açacağım.
Arkadaşlar bunu denemeniz gerek kesinlikle. Ben bunların bir sürü gizli yerlerini bulup gizli yerlerini bulup getireceğim arkadaşlar size.
Şu resmi koy.
Unutmayın bu videoların em, gerisini gelmek istiyoruz, ge- gerisini em, gelmesini istiyorsanız abone olup em, yüz k beğeni atıp linki em, linki atıp bu videoların em, sonucu gelecek. Hadi bakalım arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.